Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun içeriği biraz farklı olacak. Ee, ben şu görmüş olduğunuz telefon iPhone on üç Pro Max beş yüz on iki gigabayt yirmi sekiz bin görebiliyor muyuz? Yakınlaştırayım mı? yirmi sekiz bin lira bunu almıştım. Ben bunu aldığımda dolar kuru ortalama on beş nokta yedi civarındaydı. yirmi sekiz bin liraya ben bunu aldım. Bunu aldım. Bugün bir telefoncu arkadaşı aradım. Telefonun özelliklerini anlattım. kırk altı bin liraya satın alabileceğini söylediler. Şimdi buradan çıkıp telefoncuya gideceğiz. Oradan da video çekmeye çalışacağız. kırk altı bin liraya telefonu sattım. Ben bunu aldığımda yirmi sekiz bin liraya almıştım. yirmi sekiz bin lira o günkü kura göre yirmi sekiz bin bölü on beş nokta yedi dediğimizde bin yedi yüz seksen dolar civarında bir rakam yapıyor. Şu anda kırk altı bin lira satıyorum bunu. Dolar da yirmi yedi dersek bin yedi yüz neredeyse hemen hemen aynı rakamlara denk geliyor. Dolar kuruna göre hesapladığımızda da aynı kura denk geliyor. Bu da şeyi gösteriyor. iPhone fiyat artışının dolar kurundan daha fazla bir artış sergilediğini gösteriyor. Bunu sattıktan sonra bu parayı cebimize koyacağız. Yurt dışına gideceğiz. iPhone on beş alacağım. iPhone on beşi kaça alacağız? Ne kadar üstüne ekleyeceğiz ya da ne kadar paramız artacak? Bunları göreceğiz. Videonun devamı gelecek arkadaşlar. Evet. Bu arada kırk altı bin liraya ben bunu telefoncuya satıyorum. Yani ben kendim bunu elden satmaya çalışsam ya da biraz daha beklemiş olsam belki de elli bin, elli iki bin, kırk dokuz bin civarında falan da satma ihtimalim var. Yani telefoncu doğal olarak bunu alıp bir de para kazanacak. Yani normalde bunun fiyatı şu anda elli bin liranın üstünde ikinci eli. E, bu da işin e, diğer ilginç bir kısmı. Kolay gelsin. Gidiyoruz. Evet. Selamünaleyküm. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Telefonu sattık. Paramızı aldık. Bu kadar parayı götürüp daha şimdi bin yedi yüz dolar civarı falan yapacağız. Ondan sonra gideceğiz.
Teşekkür ederiz. Dear passengers, please do not block the aisle when
Evet. Sabah on otelden çıkıyoruz. Saat on birde rezervasyon yapmıştık.
Evet, bunun için sabah erkenden gittik.
Evet, şimdi Apple Store'a gidiyoruz. Telefonlarımızı alacağız. Telefonları alırken de ayrıca video çekeceğiz. Ee, yani videonun devamı gelecek.
Hadi gidelim.
Evet, geldik Apple Store'a. Şu karşı bina. Önündeki kalabalığı görüyorsunuz. Ee, ona doğru yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi biz sıra falan beklemeyeceğiz. Ee, bizim rezervasyon vardı saat on birde. Şu anda on bir buçuk. Bir kahve içelim. on bir olunca da gideriz. Telefonumuzu alır çıkarız. Bir sıra beklemeyeceğiz. Önce, önceden rezervasyon yaptığımız için. Şuraya oturalım.
Tamam.
Bir kalabalığı da çekeyim. Görünsün. Birazdan orada oluruz. Bu iPhone on beş, e, fiyatı, başlangıç fiyatı dokuz yüz elli euro. iki yüz elli altı gigabayt seçersek bin seksen euro.
Doğan Seyfi
beş yüz on iki gigabaytlık ise bin üç yüz yirmi dokuz euro.
Var.
Bunun değişik renkleri de var. Bu pembe olan.
iki yüz otuz sekiz, kırk iki, altı yüz seksen bir doğru.
on beş Plus. on beş Plus'ın başlangıç fiyatı
Tamam, burada
başlangıç fiyatı evet. Hemen seçelim. bin yüz euro, yüz yirmi sekiz gigabayt. iki yüz elli altı gigabaytı bin iki yüz otuz euro, beş yüz on iki gigabaytı ise bin dört yüz seksen euro. on beş Pro bu arkadaşlar. Bunun da rengine bakalım. Yine pembe, diğer renkler de var. Onları da çekeceğiz. Bu da başlangıç fiyatı yüz yirmi sekizi bin iki yüz euro, iki yüz elli altı gigabaytı bin üç yüz otuz euro, beş yüz on iki gigabaytı bin beş yüz seksen euro, bir terabaytı da bin sekiz yüz yirmi dokuz euro. on beş Pro. Bu senenin popüler rengi buymuş. Titanyum. on beş Pro Max. Evet, on beş Pro Max'in de iki yüz elli altıdan başlıyor. Bunun yüz yirmi sekizliği yok. Bunun başlangıç fiyatı bin dört yüz elli euro. beş yüz on iki gigabayt olanı bin yedi yüz euro. bir terabayt olanı ise bin dokuz yüz elli euro. Bu senenin titanyum rengi, popüler rengi, diğer renklerde mevcut.
Şöyle biz e, videonun ilk başlarında da paylaşmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz e, bizim bir tane telefonumuzu on üç Pro Max'imizi, bir buçuk yıllık on üç Pro Max'imizi e, kırk altı bin lira satmıştık. O da yaklaşık bin altı yüz euro civarı falan yapıyor. bin altı yüz euro ile bunun e, iki yüz elli altı gigabaytlık olanı, hatta beş yüz on iki gigabaytlık olanı neredeyse alıyoruz. Evet. Vergi iadesini geri aldık. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yurt dışından geri döndük. Ayağımızın tozuyla videonun geri kalanını çekelim dedik. Videonun başında da bildiğiniz gibi kırk altı bin lira telefonumu satmıştım. yirmi sekiz bin lira aldım on üç Pro Max'imi. Bir buçuk yıl kullandıktan sonra kırk altı bin liraya sattım. Bu kırk altı bin lirayı da euro yapınca yaklaşık bir iki oynama olabilir. bin beş yüz seksen euro yaptık. Bu bin beş yüz seksen euro ile e, ne alabileceğimizi görmek için yurt dışına gittik. Bu arada e, Avrupa'da her ülkede fiyatlar farklılık gösterebilir. Çünkü kiminde yüzde on sekiz, kiminde yüzde on dokuz, kiminde yüzde yirmilik bir vergi dilimi var. Bu e, ülkeden ülkeye değişkenlik gösterebiliyor. Ben Almanya, Düsseldorf'tan aldım cihazları. E, burada bin beş yüz seksen euro ile e, on üç Pro Max almaya gittim. Şey on beş Pro Max almaya gittim. E, on beş Pro Max'imiz beş yüz on iki gigabaytlık, videodan da e, görebilirsiniz. E, bin yedi yüz euroydu. bin altı yüz doksan dokuz, bin yedi yüz euroydu. bin yedi yüz euroya satın aldım. Vergi iadesini de havaalanında düştük. E, vergi iadesini de havaalanında düştük. O da e, yaklaşık e, iki yüz on euro civarındaydı. Yine dediğim gibi e, bir iki euroluk e, şeylere takılı kalmadan konuşuyorum. Onları da düştükten sonra e, bin dört yüz doksan euroya bana mal oldu. Yani bin beş yüz seksen euro ya telefonumu sattım. E, bin dört yüz doksan euroya e, telefon aldım. Üstüne ayrıca param kaldı. E, ben çok önceden de uçak bileti aldığım için yedi yüz elli bir lira ya da yedi yüz elli sekiz liraya e, uçak bileti almıştım. Gidiş geliş e, yaklaşık bin beş yüz lira uçak tuttu. bin beş yüz lira da elli euro yapıyor. Yani ben telefonu aldım. E, uçak masrafını da üstüne ekledim. Ayrıca da bir miktar param kaldı. Onu da orada kahve içtik, yemek yedik, biraz da gezindik. Ondan sonra geri döndük.